Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir gündeyiz. Ve başlıyoruz günümüze. Umarım bizim için iyi geçer. Kırdırmakla başladım. Güzel, pottan yana sıkıntımız yok. Her zaman söylüyorum, o saçma sapan elementalleri atmadığı sürece pota razıyız. Buradan da Monster Stone'a razıyız. Bir günlük VIPK geldi. Olsun, olsun. Attık zarımızı, 5 geldi. Nereye? Köşeye mi geldik? Ha yok, köşeye geçmişiz. Şimdi bir kere de parayla atacağız. Umarım 4 gelir. Attım. 2 geldi. 5, 7. 7 ilerlemek iyidir. Ortalama sanırım öyle hatırlıyorum. Ortalama 7 ilerlerseniz günde burası bitiyordu. Evet, şimdi saatimiz erken. 12'ye çeyrek var. Skill stat sıfırlayalım ve Drakilerle başlayalım. 2 gündür, 3 gündür VB alamıyoruz. Umarım bugün VB alabiliriz. İlk çarımızın ilk hakkındayız. Sağda gördüğünüz gibi daha ilk VB'mizi aldık. Giriş katlardayız, daha çok da gitmedik. Güzel oldu. İlk çarımızın Draki haklarını bitirdik. Şöyle ki bir tane VB'miz var. Şimdi bir tane de görevden Draki Batch alacağız. İki tane Draki Batch, bir tane VB ile ilk çardan ayrılıyoruz. Güzel oldu ya. Kaç gündür VB almıyorduk. İyi oldu gerçekten. Şimdi zaman kaybetmeden ikinci çara geçelim. İkinci çarımızın Draki hakkında bitirdik. Bu çarda hiçbir şey yok. Dediğim gibi sağ olsun, böyle olduğu zaman çok güzel oluyor. Kafa karıştırmıyor. Bir tane VB ile yolumuza devam ediyoruz. Saat 1'e 10 var. Gidelim şimdi BDV'ye hazırlanalım. Öğlen bir BDV'sindeyiz. Hadi bakalım. Bu arada şöyle bir şey daha oldu arkadaşlar. Geçen söyledim ya, okçu ekip Human'a geçti diye. Sağlam mele ekibin biri de Human'a geçti. Keşke moblar da dahil tümden Human'a geçsek böyle. Karus tarafı bomboş. Tarla gibi öyle dursa bomboş. Söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi devam edebiliriz. Hemen sallayın okları, hadi bakalım. Sağdaki arkadaş nereye gidiyor? Danuta var yine karşıda ya. Kesin onu. Kes o Priest'i. Çok güzel. Diğer Priest nerede? Gel gel. DB Malisli. Hemen ben de 10 almıyorum. Uğraştım oraya. O Priest'e düşerse gerisi kolay. Bir yere kol aldılar. Arkamıza gelmişler. Tamam, madem öyle önce meşten başlayalım. Hemen bir tor. Şu arkadaşı birleyeceğim ve direkt malisleyeceğim. O düşerse hemen gerisi gelir. Diğer Priest DB'li düştü, güzel.
Evet evet evet. Doğru, doğru adamı takip ediyorsun. Devam et. Bizim asasın teklisini aldım. Şuraya bir tor. Bir on zamanı. Şimdi şu mage'i kesmemiz lazım. Malisli. Tamam. Şuraya bir atak kırma. Evet dostlar, çok güzel. Birlemeyi yapmayı unuttuk ama problem değil. Zaten arkadaşlarımız yeterince hallettiler. Şuraya yine bir tor açalım biz. Bu arkadaş nasıl ölmedi ya? Tamam madem şu arkadaş ölsün. Şimdi bu arkadaş Malisli. Oy. Çok güzel kesmediler mi onu ya? Şimdi tümden geri çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar çıkmadılar, hala buradalar. Güzel. Bir daha kestik. Gelmiyorlar da. Bir onların bölgesine gidelim bakalım ne yapıyorlar. Yukarıda hazırlık yapıyorlar. Tamam. Yapsınlar bakalım. Hemen mage'imizin kürünü alalım. Ha, bizde küp varmış. Okçuya dön okçuya. Okçuyu kesersiniz. Okçu malisli. Tamam. O zaman gidelim biz şu arkadaki Priest arkadaşı keselim. Arkadaşlar birliğe vursanıza. Ya kardeşlerim. Gelin kuzgunu da kesin. Kuzgunu kesin, kuzgunu. Ne yaptılar? Bir yere topladılar sanırım. Neredesiniz arkadaşlar? Alo. Oyuna geldik. Oyuna geldik, oyuna. Evet. Şu arkadaş DB'li malisli. Hemen bir atak kırma. Bir 10. 10 zamanı. Alo, adam altarı götürüyor. Adam altarı götürüyor. Boş verin bunu. DB malisli altarı götüren. Tamam o zaman mage'i kesin ya. Mage malisli. Götürsün bakalım bir tur altarı. Sonra açacağım önünüze tekrar. O adamı kesseniz o kadar tatlı. Aha, veremeden kestiler. Çok güzel. Burada kırılacaktır arkadaşlar şimdi. Çıkacaklardır diye düşünüyorum. Dediğim gibi karşı taraf çıktı bir kişi hariç. Biz de geriye kalan birkaç Karus arkadaşımızla BDV'yi kazanmış olduk. Human'a geçmeyen ve geride kalan birkaç Karus arkadaşımız.
Evet dostlar, güzel başladık gerçekten. VB'mizi aldık, mavi kutumuzu aldık. Şimdi 3. çarımızın Drakisiyle devam edebiliriz. 3. çarımızı da bitirdik. Draki haklarını şuradan göstereyim. Hiçbir şey yok. Hemen vakit kaybetmeden Mage'e geçelim. Artık Mage'den de bir drop bekliyoruz. 4-5 gün oldu Mage'e başlayalı. Belki daha fazla oldu. Tam hatırlamıyorum ama bir drop atması lazım artık. Drakilerimizi bitirdik. Bütün çarlarla yaptık. Mage'imiz sağ olsun yine hiçbir şey atmadı ama bu kanalda Draki'de sabrediyoruz arkadaşlar. Çünkü 9 gün hiçbir şey almadığımız da olmuştu. Sabrettik, sonra düzelmişti. Mage'e de sabredeceğiz. Bugünün Drakilerini bir tane VB ile bitiriyoruz. Çarımız boş durmasın diye tekrardan Raven Harpy'ye geldim. 2 saat burada yine bir şansımızı deneyelim. Bakalım geçen seferki gibi şanslı olacak mıyız? Ben üstümdeki potu, parayı, her şeyi not aldım zaten. En sonunda tekrar ona göre bir hesaplama yaparız. Şimdi slotun ortasına doğru gidelim. Bu sefer durability'miz 18.000'e çıktı. 16'dan 18.000'e, biraz daha uzun. 3, çok fark etmeyecektir de 3-5 dakika daha uzun sürecektir RPR'nin gelmesi. Şimdi ortaya geçtik. Tam Geniye'yi şimdi başlattı. Yani 2 saat şimdi başlattı. Bakalım. Dediğim gibi inşallah geçen seferki gibi şanslı oluruz. Arkadaşlar yine 20 dakika oldu. 2 tane MD gelmiş. Gayet güzel. Yine şansımız devam ediyor sanırım. Birisi şurada da. Diğer MD nerede? Bakmadım. Çok da... Ha, o da burada. Şimdi devam edelim. İlk saatimiz doluyor. Buradan göstereyim arkadaşlar. 20 saniye var. Hatta şunu elimizle keselim. Sonra slottan çıkıp TS'mizi yenileyelim. Hemen çok zaman kaybetmeden. Aha. Sen nereden çıktın ya? Bir 10 alalım. Slotun ortasına gidip tekrardan başlatıyorum. Bir yerde bir hata yapmışım. Nedense hiçbir fikrim yok. Almışım Magic Hammer'ı Magic Bag'e koymuşum. O yüzden biraz pot harcamış. Tabi dolayısıyla itemler yandığı için de biraz yavaş dönmüş. Ama yine de 2 tane MD ile ilk saati kapattık. Şimdi 2 saatte bitsin. Ondan sonra da gidip MD'leri upgrade yaparız. İkinci saatimizin sonuna da yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane MD attı ikinci saatte. Bahsettiğim olay buydu. Geçen 2 saatte 6 MD alarak çok şanslı bir gün geçirmiştik. Evet, tam 2 saatimiz doldu. Bizi tohuna attı. Şimdi vakit kaybetmeden gidelim şu MD'lerimizi bir upgrade edelim.
Upgrade'e başlamadan önce şöyle göstereyim arkadaşlar. 131 M parayla başlamıştım. Evet, nota baktım. 1.7 M nakitlerden gelmiş. Yani coinlerden gelmiş. Şunları da bir satalım. 1.8 M. Bu 1.8 M'de harcadığımız 2 saatlik geniyeyi karşılıyor. 4 tane Magic Hammer harcamışız ama bunlar ücretsiz olduğu için koyuyoruz. Bir giderimiz yok. Yani aslında bize 2 saatte kalan 242 tane pot ve 3 tane MD. Bu da ne yapar? Burası 1.4 M yapar. Bunlar da 750K'dan 2250 yapar. 4M'e yakın bir para yapar 2 saatte ama tabii ki ne diyoruz? Raven Harpy Farm'ından kasılan MD'ler upgrade edilir. Ben şimdi bunları artı 3 yapayım. Artı 4'e atarken kayda girerim. Hepsini artı 3 yaptık şimdi. İlkten yanmaz inşallah diyecektim. Yani şu anda var ya, diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Dümdüz atacağız böyle. Artı 6 oldu. Bunun artı 6'sı zaten yine 3.5 M. 7 olursa anca biraz para kazandırır. Bastım. O da yandı. Raven Harpy Farm'ında elimizde hiçbir şey kalmadı. 2 saatimiz boşa gitti. Teşekkürler Knight Online. 7 BDV'sindeyiz. Hadi bakalım. Tek Priest'iz tahminimce. Değilmişiz. 2 Priest'iz. Güzel. Karşıya bakalım. Dead Touch var. Asas. Hadi koşun. SV'miz var mı? SV'miz de var. Neyse arkadaşı uğraştırmadan biz DC'mizi basalım gidelim. Kazanmamız gerekiyor dostlar bunu da. Aha küpledi. Güzel. Ben de bu adamı DB'liyim hemen. Bir de ataklarını. Hop bana oynayacaklar. Yahu match. Ha bizim match TP match'miş. Güzel. Problem yok. Biraz kaçalım şimdi altarı teslim edene kadar hiç yoktan. Ataklarını falan kırayım ben arkaya dönüp. Bunlarda da DB var. Bir 10 aldım. Ürünü de aldım. EK'nın teklisini aldım. Hadi bakalım gidiyoruz. Hazırız. Hazırız. Yürüyün. Çok güzel be. Vallahi çok güzel. Hemen burayı bir... Hocam beni niye çektin? Hemen torladım. Ben biraz kür oynamayı düşünüyorum ama vallahi oraya gidene kadar her şey birbirine girdi yine. Bir on alacağım. Diablo inşallah yakınımdadır. Kürünü alacağım Diablo'nun. Birliğe çökün. Çökün birliğe. Tamam şu arkadaşa çökün.
Vay arkadaş ya. Kimse niye birliği takip etmiyor? Kimse vurmuyor birlilere ya. Böyle olmaz. Gerçekten hayatımda oynadığım en garip oyunlardan birisi olabilir. Yine. Herkes sağa sola koşturuyor. Ya Allah aşkına artık bir skill atabilir miyim ya? Kardeş de biraz oynayabilir mi? Sen niye üstüme atlayıp duruyorsun? Eyka teklini aldım. Mage'in hemen bir atak kırma. Çok garip adamlara sürekli dönüp duruyorlar. Sayın arkadaşlar lütfen birliğe oynar mısınız? Hadi arkadaşlar. Ha, ha çok güzel ya. Ya gözünüzü seveyim. Evet süperli o. Üstüne bir de torlu. Ya sen buradan ne kür attın? Ha tamam. Tamam Priest'leri küplendi. Bundan sonra kurtuluşları yok. Şuraya bir DB. Şuraya bir tor. Bir onu alacağım. Oraya bir malis. Ben senin teklini alıyorum hocam. Devam et. Bak bak adamın makro nereden vuruyor hala. Lal. Böyle olacak işte. Biraz. Arkadaşlar oyunu da mı kendimiz oynayalım ya? Yıl olmuş 2024. Mouse oynayacak tabii ki oyunu. Bir de tuşlara mı basacaksın klavyeden? Dead Touch tekrar DB'li. Biz çift DB'yiz bu arada. O yüzden karşısı biraz problem yaşıyor. Buraya öyle gitme. Hemen bir mana çekelim. Bir 10 alacağım. Sonra Priest'e dönebilirsiniz arkadaşlar. Priest DB Malisli kurtaramaz diye düşünüyorum. Evet kurtaramadı. Sonra da şu arkadaş DB'li. Çok güzel ya. Çok güzel. Zaten şöyle ki dostlar, rap basmam için bugün bütün etkinlikleri kazanmam ve üstüne CZ'deki 100 milyon X görevini de yapmam lazım. Şimdilik iyi gidiyor işler.
BDV'mizi kazanıyoruz. Bakalım bizi yüzde kaç yapacak. Bu arada parayı toplamaya çalışıyorum. Bir GB para lazım. Bugün basamasak bile, hani etkinlikler kötü geçse bile yarın kesinlikle rap basacağız artık. %99,39 oldu. Bir mavi kutu da aldık. Onu da kaldıralım. Ve şimdi güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. FT'ye girmeyi başarıyoruz. Partimiz de iyi. Maviye alacağımızı düşünüyorum. VR'de görüşürüz. Bir FT'nin daha sonuna geldik. VR'miz düşsün. Bu arada buradan Türk Özel Harekat selamını aldım hocam. Sana da selam olsun. Cezamızdan haberi varmış. Evet, aldık mavi kutumuzu. Şimdi günün en önemli etkinliğine gideceğiz. Belki de JR'yi kazanmamız gerekiyor rap basabilmemiz için. Hadi gidelim, inşallah kazanırız. Gidiyoruz JR'ye, hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Kazanmamız lazım. Güzel. DKS'li bir tane warrior gördüm. Mage'imiz de var bir tane. Güzel. Keyifli. Deva'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer mage'imiz var dedik. Odaları hızlı geçeriz dedik. Atakarımız da çoktu ama hızlı bir şekilde kesemedik. Gördüğünüz gibi 26 dakika kaldı. Bir 9 dakikada anca gelebildik buraya. Bakalım adamlar var mı? Adamlar da var, gelmişler. Bir tane kuryan görüyorum. Orada bir sağlam asas gördüm gibi parlayan birileri vardı. Şöyle bir ataklarını kıralım. Gerekirse DC basarız zaten, problem olmaz. Şu adamı kesebilirsiniz. DB Malisli. Aha, çok tatlı bir Priest var burada. Ya arkadaş Deva bir çık aradan artık ya. Yedim. Git yedim. Aldım on. Bu arkadaş nerede? Heh. Ha, manamız bitmiş. Ulan rezilliğe bir bak ya. Ben de diyorum niye skill atamıyorum. DB Malisli birliği. Kimse niye vurmuyor DB Malisli birliğe? Şimdi de Torlu. Şimdi de artık Torlu. Hadi bakalım. SC aldılar. Evet, manayı fark etmemişim. Bir mana sıkıntısı yaşadık ama onun dışında problem yok. İyi durumdayız. Geliyor arkadaşlarımız bizi muhtemelen oraya çekmeye çalışacaklar. Oyuna gelmemeliyiz. Bir dolduralım bakalım. Birlemeyeceğim daha, herhangi bir şey yapmayacağım. Tamam, zaten mage birliğiymiş. Süperli, torlu, onu yıkmanız lazım ve öldü zaten. Kim var burada? Aha.
Gel gel. Gel bunu kes gel. Oba sen ne yapıyorsun orada? Bir daha tor attım. Kriptoya bir 1920. Yani kule altına çekmeye çalışacaklar ama zor ya. Bu arkadaş da DB'li Hiccup Blessing'i varmış. Böyle böyle oynayacağız arkadaşlar. Biz yine duramadık arkadaşlar. Devayı kesiyoruz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Karşı tarafta kutuda belki çıkmıştır diye bir umut ederek başladık. Yok, çıkmamış karşıdaki arkadaş. Onu da tam emin olarak bilmiyorum. Öyle bir şey var, hurafe var karşıda işte ilk vuran eğer çıkarsa kutu bize açılır diye ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Neyse efendim, CR'mizi kazandık biz güzel bir şekilde. Buradan çıkalım. 50 milyon eksimizi alalım. Şuradan göstereyim size. Son kaç? 30 buradan, 28 de buradan. Son 58 milyon eks kaldı. Bir tane Black Gem, iki tane Fortified Gem. Yolumuza güzel bir şekilde tekrar devam ediyoruz. Bir günün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün küçük bir değişiklik var. Neden? Çünkü şu anda gündüz. Dün PK'yı attıktan sonra ayakta duramadım, gittim hemen uyudum. O yüzden gün kapanışını şimdi yapıyoruz. Yine fena olmayan bir para. 20M iyidir. 25M'in altına düşmek istemiyorum demiştim ama şimdi biraz hedef küçülttük. 20M'in altına düşmediğimiz her gün bizim için iyidir. Bir tane VB'miz, 3 tane mavi kutumuz, Old Draki Box'ımız ve CR'yi kazandığımız için Black Gem ve Fortified Gem'imiz var. Fark ettiğiniz gibi şu anda çarımız %100. Şuradan da göstereyim. Eksi tamamladık ama maalesef paramız yok. O yüzden bu videoda rap basamayacağız. Ben parayı toplamaya çalışacağım şimdi videoyu kapattıktan sonra. Muhtemelen yarınki videonun başında rap basarak devam edeceğiz. Efendim, sizden ricam abone olmanız benim için önemli. Yine güzel gidiyor abone sayıları, güzel bir şekilde artıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. İzleyen herkese de teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.